Evet, bugün Instagram Reels'e bakıyoruz. Dünyanın en tuhaf yeri olabilir. Kıvay'dan sonra tabii ki. Evet, bugün... Ya neyse ya, başlayalım videoya. <laughs> Evet, keşfetimizi açtığımızda ilk önce bunlar çıkıyor. Zaten buradan tuhaf olduğu belli oluyor. Keşfetimin. Dur mesela şu videoya girelim.
Adam altında bir yılan olduğunu bilmiyor. Kadın düşeceğini ve yukarıya tırmanamayacağını hissediyordur. Çünkü yılanın onu ısıracağını düşünüyor.
Evet.
Kadın, adam neden beni yukarı çekmek için biraz daha güç kullanamıyor diye kendisine sorar. Adam çok acı çekiyordur ama yine de elinden geldiğince kadını bırakmıyordur. Adam da kadının neden tırmanmaya çalışmadığını sorar kendine. Kıssadan hisse, siz karşınızdakinin ne kadar baskı altında olduğunu göremezsiniz. Karşınızdaki de sizin ne kadar
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Evet, Ronaldo Türk olsaydı
Ortaya çevirdi. Şut şansı sağ beke. Kediye gitti. Kediye doğru gitti. Bakın işte o kedi.
ee,
Kaleci yoksa ben varım diyor. Ortaya çevirdi. Şut şansı sağ beke.
kedi şey yapmış olabilir mi?
Kediye gitti.
Vurmuş olabilir mi? Kanka ben videoyu açmadan önce benim keşfetim bok gibiydi. Niye böyle? Ya.
İki dakikalığına bölüyorum. Video izleyelim. Kanala abone olmayanların sayısı yüzde yetmiş ikiymiş. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi seyirler.
Issız bir ada. Açlık, yorgunluk, yoksunluk, sefalet, ihtiras, dedikodu, kendini bozanlar, yılan, börtü, böcek, her şey var.
Kıbrıs'ta bir ayım dolmak üzereyken kameraya yansıyan görüntüm.
Issız bir ada. Açlık, yorgunluk, yoksunluk, sefalet.
Evet, K K T C böyle. Evet, balığı canlı canlı pişirirsek ne olacağını gösteren bir video var burada. Bu arada o Arapların yaptığı o çocuk var ya, böyle girsin kendilerine, tamam mı? Paraymış, ya oymuş buymuş olmaz kardeşim. Atatürk ve İstiklal Marşı kırmızı çizgimizdir. Bulaşanı s- ezan da okunuyor, bir şey de diyemiyorum.
Abi düşmesin oradan.
Oh shit, I dropped my wallet.
Oh shit.
I dropped my wallet.
This is.
I dropped my wallet. Oh shit, I
Hiç komik değil. Buradaki yorumlardan pek emin değilim. Farklı farklı şeyler de yazmış olabilir. It's not funny. It's not funny. Tamam.
Got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'll die happy tonight.
Böyle bir manzarada uyanmak istediğinizde arkadaşınızı altı, altı etiketler misiniz lütfen? <laughs> Her Reels videosunda çıkan, önüme çıkan normal. Ya ben bir cümleyi kuramıyorum ama ya. Her normal hesabımda girdiğimde önüme çıkan Reels videosu kardeşim. Yazıyor. Birinci kişiyi etiketlediğim birinci kişiyle burada yaşayacaksın ama. Neyse boş ver ya. Bence bu montaj ya, böyle bir şey olamaz. İhtimal yok. Zaten iki bin on altı on altılılar nasıl üçüncü sınıfa gidiyor lan? <laughs> Küfür. Hocam bu ne am?
And what do we have in here?
Hocam yapma yap.
Another big kangaroo.
Ha tamam. Ya şey sandım ya.
What do we have in here?
Farklı şeyler çıkacak sandım. Çubiribirabadaba.
Have some fun, this beat is sick. I wanna take a ride on your jet I wanna kiss you.
Of. Konu Türkiye olunca normalde erkekler kardeşim. Adam birazcık galiba yeni yılı çok seviyor. Adam yeni yılı çok seviyor. Biraz. Biraz fazla seviyor.
Ay çok komik. Keçilerin birbirini aldatmasına ne denir?
Ne denir?
Keçi boynuzu. Ay çok komik.
Kapat. Kapat. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>
Sevdiğim biri buluşalım mı deyince ben.
Buluşalım mı yauşuklu?
Kedimin doğum günü var. Arkadaşları geldi.
İyi ki doğdun Muzaffer. Allah sana sağlık ömür versin.
Different. Yanındaki çocuğun tipi. Ben olsam böyle bir şey yapardım bu arada. Adam az önce, adam dedim. Kadın az önce saçına ağaç yaptı. Saçını ağaç yaptı. Hayat bu kadar saçma bir şey görmedim. Dur yorumlara bakmak istiyorum. Ne var yorumlarda? Bayıldım ben de istiyorum. Ee, Simpsonlardaki ablamızı koymuşlar. Okuldaki en crazy, en delice saç. Yanlara al üstleri yılbaşı. <laughs> Tamam, diğer şeye geçebiliriz.
Right. Scrub, scrub, scrub. Wash, wash, wash. Quick, quick, quick. Oh, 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 fuck. Right. Scrub, scrub, scrub.
Ulan is- Or benim yaptığım G T A'da beş yıldız olunca benim yaptığım şey. Aynısı.
Temel otele gitmiş. Bir oda istiyorum, gecelik ne kadar demiş. Görevli iki yüz lira demiş. Tamam demiş, Temel gitmiş, odaya uyumuş. Sabah çıkış yapmak için resepsiyona gitmiş.
Evet.
Hesap ne kadar diye sormuş. altı yüz lira beyefendi demiş görevli. altı yüz ne demiş? iki yüz lira demiştin. Görevli kağıdı çıkarmış.
Yani adamı kazıklamışlar durduk yere.
iki yüz otel parası, iki yüz hamam parası, iki yüz sauna parası demiş.
Evet.
Ben hamama gitmedim demiş Temel. Gitseydiniz sabaha kadar açıktı demiş adam. Saunaya da gitmedim demiş Temel.
Evet.
Gitseydiniz sabaha kadar açıktı demiş adam. Temel almış kağıdı. Eksi altı yüz Temel sikme parası yazmış. Al hesap tamam demiş. Öyle ödenir mi beyefendi demiş görevli. Sabaha kadar odadaydım. Sikseydiniz demiş Temel.
Temel otele gitmiş. Bir oda istiyorum, gecelik ne kadar?
Ya ben ciddi bir şey bekliyordum sonunda. Buna inanan alan var mıdır ya? Ondan korkuyorum ha. Gerçekten buna inanıp alan vardır. Ben kedi olsam ben de korkarım. Dünyayı işgal edebilir. Onu söyleyeyim size de. Abi komik değil.
I just want to give a quick update on the Erling Haaland Mobile project. And yes, it's coming along nicely, as you can see. It still needs work. It does work. It goes backwards and forwards like that. Look. Woo.
Nasıl hareket ediyor lan?
I also want to say thank you to everyone that bought the book, one hundred Paintings of Erling Haaland. And I want to quickly address that I do not know about the Devo stuff.
Ee, galiba arkadaş biraz fazla
Stop asking me about these allegations. I just want to give a quick update on the Erling Haaland.
seviyor Haaland'ı galiba.
Abi öyle bir şaka yap ki hayatı sorgulayalım. Sevgilisi olmayan biri neden sürekli kameraya bakar? Abi.
Ananın avradını sikeyim senin Almanya el ele şalla bak. Git. Amına kodum altta kalacağın yürü lan. Amına çaktım. Bir şeyin eksiktin her yerde.
Abi sakin ol. Senin ben. Ya <laughs> Is it Freddy Fazbear? Kanka ne alaka? <laughs> Ronaldinho. Kanka kadroya bak. Kumalala Reis. Tony Stark. Ronaldinho. <laughs> Ve Superman kanka. Bu nasıl ortam ama? Allah. Git. Onu sikeyim ben.